Aynı pınardan kanamaktı o yaz sevişmelerimiz. Lıkır lıkır yudumladık bedenlerimizi, kan ter. Hep akar ayak katıldık birbirimize. Bazen usul ve sürüncemeli, bazen hoyrat ve bir çırpıda. Ama her an ve hep dudak ucunda uçurumların. Herkesin şeker tadında olduğu bir yazdı. Kalıbını bozmak istememişti kimse. Bizse katıla katıla güler ayak erirdik. Güneş bulutlardan her sıyrıldığında soyunmuş olurduk yeniden. Boz parelerin bozumuyla yarışır, kıratların yelelerinde savrulup dağılırdık. Ilıman yaz akşamları toplardı bizi. Ve biz o zaman nasıl da severek sarınırdık karanlığı. Aynı karanlığı sarınmaktı bazen aşk. Aynı pınardan kanamak kadar güzel hem de.